Merhaba. Bugün teknoloji dünyasının hareketli koridorlarında heyecan verici yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Takvimler yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beşi gösterirken elimde yepyeni bir cihaz tutuyorum. Vivo X iki yüz F E. F E, yani Fan Edition takısı, bu telefonun kullanıcıların istekleri ve beklentileri doğrultusunda özenle tasarlandığını fısıldıyor. Vivo X serisiyle genellikle amiral gemisi segmentinde iddialı adımlar atarken, F modelleriyle bu üstün özellikleri daha geniş bir kitleye ulaştırmayı hedefliyor. Bu model de tam olarak bu felsefenin bir ürünü. Gelin, kutusundan yeni çıkmış bu teknoloji harikasının bizlere neler vaat ettiğini, hangi özellikleriyle hayatımızı kolaylaştıracağını hep birlikte keşfedelim. Bu sadece bir telefon incelemesi değil, aynı zamanda geleceğin teknolojisine açılan bir pencere olacak. Akıllı telefon pazarı o kadar dinamik ki, her gün yeni bir model, yeni bir özellik karşımıza çıkıyor. Bu yoğun rekabet ortamında bir markanın öne çıkabilmesi için gerçekten fark yaratması gerekiyor. Vivo X iki yüz E, işte bu farkı yaratma iddiasıyla sahneye çıkıyor. Markanın amiral gemisi X iki yüz serisinin gücünü ve zarafetini alıp onu daha erişilebilir bir pakette sunarak adeta bir köprü görevi görüyor. Bu, hem bütçesini düşünen hem de performanstan ödün vermek istemeyen kullanıcılar için harika bir haber. Bu incelemede telefonun sadece teknik özelliklerini listelemekle kalmayacağız. Onu elimize alıp hissedecek, kamerasını farklı koşullarda deneyecek, performansını zorlayacak ve günün sonunda Mglan, bu telefon gerçekten benim için mi sorusuna samimi bir cevap arayacağız. Bu cihaz, adeta bir mühendislik ve tasarım sentezi. Vivo, kullanıcı geri bildirimlerini ne kadar ciddiye aldığını X iki yüz F E modelinde bir kez daha kanıtlıyor. Özellikle kamera, performans ve batarya üçgeninde dengeli bir deneyim sunma hedefi, telefonun her detayında kendini belli ediyor. Günümüz kullanıcıları artık sadece arama yapan bir cihaz istemiyor. Aynı zamanda bir fotoğraf makinesi, bir oyun konsolu, bir sinema ekranı ve bir mobil ofis talep ediyor. Vivo X iki yüz F E, tüm bu beklentileri tek bir gövdede ne kadar başarıyla birleştirebiliyor? İşte bu sorunun cevabı, onu segmentindeki diğer rakiplerinden ayıracak en önemli faktör olacak. Beraber bu detaylı yolculuğa çıkarak cihazın potansiyelini ortaya çıkaralım. Önümüzdeki bölümlerde bu yeni dostumuzun her bir parçasını büyüteç altına alacağız. Tasarımının inceliklerinden başlayıp ekranının renk canlılığına dalacağız. İşlemcisinin ne kadar güçlü olduğunu, en zorlu oyunlarda ve uygulamalarda nasıl bir performans sergilediğini göreceğiz.
Zeiss imzalı kameralarının büyülü dünyasına adım atıp, bataryasının bizi gün içinde ne kadar idare ettiğini test edeceğiz. Son olarak, tüm bu özellikleri fiyat etiketiyle karşılaştırıp, kimler için ideal bir seçim olabileceğini tartışacağız. Hazırsanız, bu teknoloji macerasına başlayalım ve Vivo X iki yüz F E'nin sırlarını birlikte aralayalım. Belki de aradığınız o mükemmel telefon tam da budur. Kim bilir? Bir telefonu elinize aldığınızda hissettiğiniz ilk duygu çok önemlidir. Vivo X iki yüz F E bu ilk temasta sizi kesinlikle etkilemeyi başarıyor. Cihaz, incelik ve zarafeti modern bir tasarım diliyle birleştiriyor. Kenarları hafifçe yuvarlatılmış yapısı, avucunuza tam oturmasını sağlıyor ve uzun süreli kullanımlarda bile yorgunluk hissini en aza indiriyor. Arka panelde kullanılan mat cam malzeme hem premium bir his veriyor, hem de parmak izi lekelerine karşı oldukça dirençli. Özellikle kozmik mavi ve meteor grisi gibi renk seçenekleri, ışığın açısına göre değişen tonlarıyla cihaza dinamik ve canlı bir görünüm kazandırıyor. Kamera modülünün tasarımı ise simetrik ve şık bir şekilde yerleştirilmiş. Telefonun genel estetiğini bozmadan güçlü bir karakter katmış. Tasarımı bir kenara bırakıp ön panele yani ekrana baktığımızda ise bizi gerçek bir görsel şölen karşılıyor. Vivo X iki yüz F E, altı nokta yedi inç boyutunda AMOLED bir panelle donatılmış. Bu ekran sadece büyük olmasıyla değil, sunduğu renk doğruluğu ve canlılığıyla da öne çıkıyor. yüz yirmi hertzlik yüksek yenileme hızı sayesinde sosyal medyada gezinirken, menüler arasında dolaşırken veya oyun oynarken inanılmaz akıcı bir deneyim yaşıyorsunuz. Her kaydırma hareketi tereyağından kıl çeker gibi pürüzsüz. Ayrıca H D R on Plus desteği, uyumlu içerikleri izlerken renklerin daha derin, siyahların daha gerçekçi ve parlak alanların daha göz alıcı olmasını sağlıyor. Bu ekran, adeta dünyaya açılan renkli ve canlı bir pencere gibi. Ekranın teknik detaylarına biraz daha indiğimizde, kullanıcı deneyimini iyileştiren başka özellikler de görüyoruz. Örneğin, iki bin nite varan tepe parlaklık değeri, en parlak güneş ışığı altında bile ekranı rahatça görebilmenizi sağlıyor. Artık parkta otururken veya sahildeyken telefonunuzun ekranını görmek için gölge aramak zorunda kalmayacaksınız. Ayrıca, ekranın altına entegre edilmiş parmak izi okuyucu hem çok hızlı hem de oldukça isabetli çalışıyor. Sadece hafif bir dokunuşla telefonunuzun kilidini saniyeler içinde açabiliyorsunuz. Bu küçük ama önemli detaylar, günlük kullanımda büyük bir konfor ve güvenlik sağlıyor.
Vivo, bu ekranda teknolojiyi estetikle buluşturmayı başarmış. Son olarak, ekranın genel yapısı ve çerçevelerin inceliği de takdiri hak ediyor. Ekran gövde oranının yüksek olması, daha küçük bir kasada daha büyük bir izleme alanı sunuyor. Bu da film izlerken veya oyun oynarken sizi içeriğin içine daha fazla çekiyor. Ön kamera, ekranın üst kısmında küçük bir nokta şeklinde yer alıyor ve neredeyse hiç dikkat dağıtmıyor. Bu sayede tam ekran deneyiminiz kesintiye uğramıyor. Genel olarak toparlamak gerekirse, Vivo X iki yüz F E'nin tasarımı ve ekranı, orta üst segment bir telefondan beklenen kaliteyi ve estetiği fazlasıyla sunuyor. Hem göze hem de ele hitap eden, dengeli ve modern bir cihaz yaratılmış. Bir telefonun tasarımı ne kadar güzel olursa olsun, eğer performansı beklentileri karşılamıyorsa, o deneyim yarım kalır. Neyse ki Vivo X iki yüz F E, kaputunun altında gerçek bir canavar barındırıyor. Cihaz, MediaTek'in en yeni ve en güçlü işlemcilerinden biri olan Dimensity dokuz bin dört yüz Yonga setinden güç alıyor. Bu işlemci, dört nanometrelik gelişmiş üretim teknolojisiyle hem inanılmaz bir performans sunuyor, hem de bunu yaparken güç verimliliğini unutmuyor. Günlük kullanımda, uygulamalar arasında geçiş yapmak, çoklu görevleri yönetmek veya internette gezinmek adeta bir an meselesi. Telefon, verdiğiniz her komuta anında ve tereddütsüz bir şekilde cevap veriyor. Bu akıcılık, kullanıcı deneyimini bambaşka bir seviyeye taşıyor. Performans denince akla ilk gelenlerden biri de elbette oyunlardır. Vivo X iki yüz F E, bu konuda en talepkar oyuncuları bile memnun edecek bir potansiyele sahip. Dimensity dokuz bin dört yüzün içerisindeki güçlü grafik işlemci birimi, en güncel ve en yüksek grafik ayarlarını gerektiren oyunları bile sorunsuzca çalıştırabiliyor. Örneğin Genshin Impact veya Call of Duty Mobile gibi oyunları en yüksek ayarlarda, kare hızında düşüşler yaşamadan akıcı bir şekilde oynamak mümkün. Vivo ayrıca gelişmiş bir soğutma sistemi de eklemiş. Bu sayede uzun oyun seansları sırasında bile telefon aşırı ısınmıyor ve performansını korumaya devam ediyor. Bu, mobil oyuncular için hayati bir özellik. Bu güçlü işlemciyi destekleyen diğer donanım bileşenleri de performansı tamamlıyor. Telefon, on iki gigabayt ve on altı gigabayt olmak üzere iki farklı RAM seçeneğiyle geliyor. Bu yüksek RAM kapasitesi, özellikle arka planda çok sayıda uygulama açıkken bile telefonun yavaşlamasının önüne geçiyor. Bir uygulamadan diğerine geçerken, herhangi bir yeniden yükleme beklemeden kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Ayrıca, U F S dört nokta sıfır depolama teknolojisi sayesinde, Uygulamaların yüklenme süreleri, dosyaların kopyalanma hızları ve genel sistem tepkiselliği de oldukça yüksek. iki yüz elli altı gigabayt veya beş yüz on iki gigabayt depolama seçenekleri ise fotoğraf, video ve uygulamalarınız için geniş bir alan sunuyor. Yazılım optimizasyonu da en az donanım kadar önemli bir faktör. Vivo X iki yüz F E, Android'in en güncel sürümü üzerinde çalışan FunTouch O S arayüzüyle geliyor. Vivo'nun bu arayüzü, son yıllarda oldukça sadeleşti ve kullanıcı dostu bir yapıya kavuştu. Gereksiz uygulamalardan arındırılmış, akıcı ve stabil bir deneyim sunuyor. İşlemcinin gücü, bu optimize edilmiş yazılımla birleştiğinde ortaya çıkan sonuç gerçekten etkileyici. Telefon, sadece testlerde yüksek skorlar almakla kalmıyor. Aynı zamanda bu gücü günlük hayattaki her anınıza yansıtarak size pürüzsüz ve keyifli bir kullanım sunuyor. Kısacası, performans konusunda Vivo X iki yüz F E, amiral gemilerini aratmayan bir deneyim vaat ediyor. Geldik belki de bir akıllı telefonun en merak edilen özelliğine, kamerasına. Vivo'nun kamera konusundaki iddiasını ve özellikle ünlü lens üreticisi Zeiss ile yaptığı işbirliğini hepimiz biliyoruz. Vivo X iki yüz F E, bu başarılı ortaklığın meyvelerini toplayan modellerden biri. Cihazın arkasında üçlü bir kamera kurulumu bulunuyor. Ana kamera, elli megapiksel çözünürlüğünde ve optik görüntü sabitleme özelliğine sahip. Bu, özellikle düşük ışık koşullarında veya video çekerken titremeleri engelleyerek çok daha net ve keskin sonuçlar elde etmenizi sağlıyor. Zeiss'in T-yıldız kaplaması ise lenslerdeki yansımaları ve parlamaları azaltarak fotoğrafların daha doğal ve temiz görünmesine yardımcı oluyor. Ana kameranın yanı sıra on iki megapiksellik bir ultra geniş açılı kamera ve sekiz megapiksellik bir telefoto kamera da bu sisteme eşlik ediyor. Ultra geniş açılı kamera, özellikle manzara fotoğrafları, mimari çekimler veya kalabalık arkadaş gruplarını tek bir kareye sığdırmak için ideal. Geniş bir alanı, kenarlarda bozulma olmadan başarılı bir şekilde yakalayabiliyor. Telefoto kamera ise, üç kat optik yakınlaştırma sunarak, uzaktaki nesneleri kaliteden ödün vermeden fotoğraflamanıza olanak tanıyor. Örneğin, bir konserde sahnedeki sanatçıyı veya bir doğa yürüyüşünde uzaktaki bir kuşu net bir şekilde çekebilirsiniz. Bu üç farklı lens, size her duruma uygun yaratıcı çekim esnekliği sunuyor. Vivo'nun kamera yazılımı da en az donanım kadar etkileyici. Zeiss ile yapılan işbirliği sadece lens kaplamasıyla sınırlı kalmıyor. Yazılım tarafında da Zeiss Portrait stilleri gibi özel modlar bulunuyor. Bu modlar, efsanevi Zeiss lenslerinin yarattığı o eşsiz bokeh efektini, yani arka plan bulanıklığını taklit ederek profesyonel makineyle çekilmiş gibi görünen portreler oluşturmanızı sağlıyor. Ayrıca, gece modu da oldukça başarılı.
Şehrin ışıklarını, yıldızlı bir gökyüzünü veya loş bir ortamdaki anılarınızı gürültüden arındırılmış ve detayları korunmuş bir şekilde yakalayabiliyor. Video tarafında ise dört K çözünürlükte altmış kare saniye kayıt yapabilme imkanı, sinematik ve akıcı videolar çekmek isteyenler için harika bir özellik. Ön tarafta ise otuz iki megapiksel çözünürlüğünde yüksek kaliteli bir selfie kamerası yer alıyor. Bu kamera hem tek başınıza hem de arkadaşlarınızla yapacağınız öz çekimlerde oldukça detaylı ve canlı sonuçlar veriyor. Güzellik modları ve portre efektleri yazılım aracılığıyla oldukça doğal bir şekilde uygulanabiliyor. Kısacası, Vivo X iki yüz F E'nin kamera sistemi, sosyal medya için anlık paylaşımlar yapmaktan tutun da, daha sanatsal ve profesyonel fotoğraflar çekmeye kadar geniş bir yelpazede kullanıcıları tatmin edecek bir kalite sunuyor. Her anınızı en güzel haliyle ölümsüzleştirmek için cebinizde güçlü bir yardımcı taşıyor olacaksınız. Modern hayatın koşuşturmacası içinde hepimiz için en kritik konulardan biri de telefonlarımızın şarjının ne kadar dayandığıdır. Sürekli priz aramak veya yanımızda powerbank taşımak istemeyiz. Vivo bu ihtiyacın farkında olarak X iki yüz F E modeline oldukça cömert bir batarya yerleştirmiş. Cihazın içerisinde tam beş bin miliamper saat kapasiteli bir batarya bulunuyor. Bu, günümüz standartları için oldukça iyi bir değer. Güç verimliliği yüksek, Dimensity dokuz bin dört yüz işlemci ve AMOLED ekranın enerji tasarrufu yetenekleriyle birleştiğinde, bu batarya size gerçekten de uzun bir kullanım süresi sunuyor. Normal bir kullanım senaryosunda, yani sosyal medyada gezinme, mesajlaşma, biraz video izleme ve fotoğraf çekme gibi aktivitelerle günü çok rahat bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Yoğun kullanıcılar bile Vivo X iki yüz F E'nin batarya performansından memnun kalacaktır. Örneğin, sabah evden yüzde yüz şarjla çıktığınızda gün içinde bolca oyun oynasanız, uzun videolar izleseniz ve sürekli olarak mobil veri kullansanız bile, akşam eve döndüğünüzde hala bir miktar şarjınızın kalmış olması muhtemel. Bu, size büyük bir özgürlük ve güvence hissi veriyor. Telefonun yazılımında bulunan batarya optimizasyon modları da bu süreyi daha da uzatmanıza yardımcı oluyor. Kullanmadığınız uygulamaların arka planda gereksiz yere güç tüketmesini engelleyerek her bir miliamper saatlik enerjiden maksimum verim alınmasını sağlıyor. Böylece şarjım bitecek mi endişesi olmadan gününüzü planlayabilirsiniz. Peki, bu büyük batarya bittiğinde ne olacak? İşte burada da Vivo'nun hızlı şarj teknolojisi devreye giriyor. Vivo X iki yüz F E, kutusundan çıkan adaptör ile seksen watt gücünde kablolu hızlı şarjı destekliyor. Bu gerçekten etkileyici bir hız. Telefonunuzun şarjı tamamen bittiğinde, sadece yaklaşık on beş ila yirmi dakika içinde yüzde ellinin üzerinde bir doluluk oranına ulaşabiliyorsunuz.
Tam şarj olması ise kırk dakikadan biraz daha uzun sürüyor. Bu, sabah hazırlanırken telefonunuzu kısa bir süreliğine şarja takarak tüm gün yetecek enerjiyi depolayabileceğiniz anlamına geliyor. Artık saatlerce telefonun şarj olmasını beklemek zorunda değilsiniz. Bu hız, modern yaşamın temposuna mükemmel bir şekilde ayak uyduruyor. Ancak, batarya konusunda küçük bir eksiklikten de bahsetmek gerekir. Vivo X iki yüz F E, kablosuz şarj özelliğini desteklemiyor. Bu segmentteki bazı rakiplerinde bu özelliğin sunulduğunu görüyoruz. Eğer kablosuz şarj sizin için vazgeçilmez bir özellikse, bu bir dezavantaj olabilir. Ama seksen watt gibi çok yüksek bir kablolu şarj hızının varlığı, bu eksiği birçok kullanıcı için tolere edilebilir kılıyor. Sonuç olarak, Vivo X iki yüz F E, büyük batarya kapasitesi ve inanılmaz hızlı şarj yeteneğiyle enerji konusunda sizi asla yarı yolda bırakmayacak, güvenilir bir yol arkadaşı olmayı başarıyor. Gün boyu kesintisiz bir deneyim için gereken gücü size fazlasıyla sağlıyor. Fiyat ve performans konusu, bir teknoloji ürününü değerlendirirken özellikler kadar önemli, hatta bazen daha da kritik bir unsur haline geliyor. Sonuçta hepimiz, ödediğimiz paranın karşılığını en iyi şekilde almak isteriz, değil mi? Vivo X iki yüz F E de tam bu noktada, yani fiyat-performans dengesinde oldukça iddialı bir konumda yer alıyor. Bu telefon, amiral gemisi katili olarak adlandırılan segmentte rekabet ediyor ve en üst düzey telefonların sahip olduğu pek çok özelliği, onlardan daha uygun bir fiyat etiketine sahip olarak sunmayı hedefliyor. MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz gibi bir amiral gemisi işlemcisi, Zeiss destekli kaliteli bir kamera sistemi ve yüz yirmi hertz AMOLED ekran gibi donanımları düşündüğümüzde bu hedefe ulaştığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Rakipleriyle karşılaştırdığımızda Vivo X iki yüz F E'nin konumu daha da netleşiyor. Benzer fiyat aralığındaki diğer telefonlara baktığımızda genellikle bazı alanlarda tavizler verildiğini görüyoruz. Mesela bir modelin işlemcisi çok güçlüyken kamerası daha zayıf kalabiliyor veya ekranı çok iyiyken batarya performansı yetersiz olabiliyor. Vivo X iki yüz F E ise bu alanların hepsinde dengeli ve yüksek bir standart tutturmaya çalışıyor. Özellikle işlemci gücü ve kamera kalitesini bir arada bu kadar başarılı bir şekilde sunan model sayısı gerçekten çok az. Bu da onu, her işi iyi yapan bir telefon arayan kullanıcılar için çok cazip bir seçenek haline getiriyor. Yani, ödediğiniz parayla sadece hızlı bir telefon değil, aynı zamanda yetenekli bir fotoğraf makinesi de almış oluyorsunuz. Tabii ki, fiyatını daha uygun tutabilmek için bazı noktalarda maliyetten kısılması gerekiyor. Mesela kablosuz şarj özelliğinin olmaması veya suya ve toza karşı tam dayanıklılık sağlayan I P altmış sekiz sertifikası yerine daha düşük bir sertifikaya sahip olması gibi detaylar bu tavizlerden bazıları.
Ancak, çoğu kullanıcı için bu eksiklikler, telefonun sunduğu genel performans ve özelliklerin yanında çok da önemli olmayabiliyor. Vivo, hangi özelliklerin kullanıcılar için daha kritik olduğunu doğru bir şekilde analiz etmiş ve yatırımlarını bu alanlara, yani işlemci, kamera, ekran ve batarya yoğunlaştırmış. Bu strateji, telefonun fiyat performans oranını oldukça yukarı taşıyor. Sonuç olarak Vivo X iki yüz F E parasının hakkını veriyor mu? Sorusuna cevabımız kesinlikle evet. Bu telefon, ödediğiniz her kuruşun karşılığını size yüksek performans, kaliteli fotoğrafçılık deneyimi ve şık bir tasarım olarak geri veriyor. Kendi segmentinde, sunduğu özellik paketiyle en güçlü adaylardan biri. Eğer bütçeniz en tepedeki amiral gemilerine yetmiyorsa veya o kadar para harcamak istemiyorsanız ama yine de üst düzey bir deneyim yaşamak istiyorsanız, Vivo X iki yüz F E sizin için en mantıklı ve en tatmin edici seçeneklerden biri olacaktır. Bu telefon, akıllı bir alışverişin ne demek olduğunu kanıtlar nitelikte. Her teknolojik üründe olduğu gibi Vivo X iki yüz F E'nin de güçlü ve zayıf yönleri var. Objektif bir değerlendirme yapabilmek için terazinin her iki kefesine de bakmak gerekiyor. Şimdi gelin önce telefonun parlak yönlerini, yani artılarını masaya yatıralım. Listenin en başında şüphesiz performansı yer alıyor. MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz Yonga seti, bu telefonu tam bir güç santraline dönüştürüyor. En zorlu oyunlardan en karmaşık uygulamalara kadar her şeyin üstesinden kolaylıkla geliyor ve bunu yaparken akıcılığını koruyor. Bu, telefonun en büyük satış noktalarından biri. İkinci olarak, Zeiss işbirliğiyle desteklenen kamera sistemi geliyor. Özellikle ana kamera ve portre modundaki başarısı, fotoğraf çekmeyi seven kullanıcıları fazlasıyla mutlu edecektir. Bir diğer önemli artı, şık tasarımı ve canlı ekranı. İnce ve ele oturan yapısı, premium malzeme hissiyle birleşerek kullanıcıya keyifli bir deneyim sunuyor. yüz yirmi hertzlik akıcı ve parlak AMOLED ekran ise her türlü içeriği tüketmeyi bir zevk haline getiriyor. Batarya ömrü ve şarj hızı da terazinin artı kefesini dolduran güçlü özellikler arasında. beş bin miliamper saatlik batarya ile günü rahatça çıkarırken, seksen wattlık süper hızlı şarj sayesinde zamandan büyük tasarruf ediyorsunuz. Bu özellikler, telefonun günlük kullanımda ne kadar pratik ve güvenilir olduğunun bir kanıtı. Son olarak, tüm bu üst düzey özellikleri rekabetçi bir fiyatla sunması, onu fiyat performans şampiyonu adaylarından biri yapıyor. Şimdi de terazinin diğer kefesine, yani potansiyel eksikliklere bakalım. Her ne kadar birçok kullanıcı için sorun teşkil etmese de, kablosuz şarj özelliğinin bulunmaması, bu rahatlığa alışkın olanlar için bir eksi olarak görülebilir. Bu fiyat segmentinde yavaş yavaş standartlaşmaya başlayan bu özelliğin olmaması bir tercih meselesi.
Bir diğer konu ise suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası. Cihazda muhtemelen I P elli dört gibi temel bir sıçrama koruması bulunuyor. Ancak rakiplerinde gördüğümüz I P altmış yedi veya I P altmış sekiz gibi tam koruma sağlayan bir sertifikanın olmaması, özellikle dikkatsiz kullanıcılar için bir endişe kaynağı olabilir. Telefonu su kenarında veya tozlu ortamlarda kullanırken daha dikkatli olmak gerekiyor. Son olarak, yazılım konusu bazı kullanıcılar için bir eksi olabilir. Vivo'nun FunTouch O S arayüzü oldukça gelişmiş ve stabil olsa da, bazı kullanıcılar saf Android deneyimini veya diğer markaların arayüzlerini tercih edebilirler. Bu tamamen kişisel bir zevk meselesi. Ayrıca, telefoto kameranın üç kat optik yakınlaştırması yeterli olsa da, bazı amiral gemilerinde gördüğümüz beş kat veya on kat gibi daha ileri seviye periskop lenslere sahip olmaması, uzak mesafe fotoğrafçılığına özel ilgi duyanlar için bir eksiklik sayılabilir. Tüm bu artıları ve eksileri bir araya getirdiğimizde, Vivo X iki yüz F E'nin sunduğu avantajların küçük eksikliklerine göre çok daha ağır bastığını açıkça görebiliyoruz. Her telefon belirli bir kullanıcı kitlesini hedefler. Peki, Vivo X iki yüz F E'nin ideal kullanıcısı kimdir? Bu telefonu kimler almalı ve en çok kimler memnun kalır? Gelin, farklı kullanıcı profilleri üzerinden bu sorunun cevabını birlikte arayalım. İlk olarak, performans odaklı kullanıcılar ve mobil oyuncular için bu telefon adeta biçilmiş kaftan. Eğer sizin için en önemli şey telefonunuzun hızıysa, uygulamaların anında açılmasını, oyunların en yüksek ayarlarda bile kasmamasını istiyorsanız, Dimensity dokuz bin dört yüz işlemcisiyle Vivo X iki yüz F E sizi asla hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Uzun oyun seansları için tasarlanmış soğutma sistemi ve akıcı ekranı ile mobil oyun deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyacaktır. İkinci hedef kitle, sosyal medya içerik üreticileri ve fotoğraf meraklıları. Günümüz dünyasında hepimiz birer içerik üreticisiyiz. Çektiğimiz fotoğrafları, videoları anında paylaşmayı seviyoruz. Vivo X iki yüz F E'nin Zeiss destekli güçlü kamera sistemi bu kullanıcılar için harika bir araç. Özellikle portre modunda çektiğiniz etkileyici fotoğraflar veya dört K kalitesindeki akıcı videolar, sosyal medya profillerinizin parlamasını sağlayacaktır. Hem gündüz hem de gece koşullarında başarılı sonuçlar veren kamerasıyla her anınızı en iyi kalitede ölümsüzleştirmek isteyenler için bu telefon mükemmel bir seçenektir. Ön kamerasının kalitesi de vlog çekmek veya kaliteli selfie'ler paylaşmak isteyenleri fazlasıyla memnun edecektir.
Üçüncü olarak, pragmatik ve bütçesini düşünen kullanıcılar var. Bu kullanıcılar, en son çıkan amiral gemisi telefonlara servet ödemek yerine akıllı bir seçim yaparak paralarının karşılığını en iyi şekilde almak isterler. Vivo X iki yüz F E tam da bu kitleye hitap ediyor. Amiral gemisi seviyesindeki performansı, kaliteli kamerayı ve şık tasarımı daha ulaşılabilir bir fiyata sunarak fiyat performans kelimesinin hakkını veriyor. Eğer hem özellikli olsun hem de cebimi yakmasın diyorsanız, bu telefon sizin için en mantıklı yatırımlardan biri olabilir. Gereksiz lükslerden arındırılmış, temel kullanıcı deneyimine odaklanmış yapısıyla akıllı bir tercih sunuyor. Son olarak, yoğun ve mobil yaşayan profesyoneller ile öğrenciler için de bu telefon oldukça uygun. Gün boyu dışarıda olan, sürekli e-postalarını kontrol eden, notlar alan ve telefonunu aktif olarak kullanan kişiler için batarya ömrü hayati önem taşır. Vivo X iki yüz F E'nin beş bin miliamper saatlik bataryası bu yoğun tempoya rahatlıkla ayak uydurur. Pilin bittiği nadir durumlarda ise seksen watt hızlı şarj sayesinde çok kısa bir sürede telefonu tekrar hayata döndürebilirsiniz. Bu da gün içinde priz arama derdi olmadan işlerinize veya derslerinize odaklanmanızı sağlar. Güçlü işlemcisi sayesinde aynı anda birden çok uygulamayı sorunsuzca çalıştırabilmesi de bu kullanıcı profili için büyük bir avantajdır. Evet, uzun ve detaylı bir yolculuğun sonuna geldik. Vivo X iki yüz F E'nin tasarımından performansına, kamerasından bataryasına kadar her yönünü birlikte inceledik. Şimdi en önemli soruyu sorma zamanı. Bu telefon sizin için doğru bir seçim mi? Bu sorunun cevabı tabii ki sizin önceliklerinize ve beklentilerinize bağlı. Eğer bir telefonda aradığınız en önemli şey saf, ödünsüz bir performans ise, en yeni oyunları en yüksek ayarlarda oynamak veya uygulamalar arasında ışık hızında geçiş yapmak istiyorsanız, Vivo X iki yüz F E sizi fazlasıyla tatmin edecektir. MediaTek'in tepe seviye işlemcisi, bu telefonu kendi fiyat segmentinin en hızlı cihazlarından biri yapıyor. Eğer fotoğrafçılık sizin için bir tutkuysa, çektiğiniz her karenin özel olmasını, portrelerinizin profesyonel bir dokunuşa sahip olmasını istiyorsanız, Zeiss imzalı kamera sistemiyle Vivo X iki yüz F E yine güçlü bir aday. Özellikle ana kameranın performansı ve yazılımın sunduğu portre modları, sosyal medyada veya kişisel albümünüzde fark yaratacak sonuçlar ortaya koymanızı sağlıyor. Farklı odak uzaklıkları sunan lensleri sayesinde yaratıcılığınızı konuşturmak için size yeterli esnekliği sunuyor. Ancak en üst düzeyde zoom yeteneği veya en detaylı video ayarları gibi profesyonel beklentileriniz varsa, o zaman amiral gemisi segmentinin en tepesine bakmanız gerekebilir. Eğer sizin için en önemli kriter, ödediğiniz paranın karşılığını son kuruşuna kadar almaksa, Vivo X iki yüz F tam bir fiyat performans ürünü.
Kablosuz şarj veya en yüksek suya dayanıklılık sertifikası gibi bazı lüks özelliklerden feragat ederek, kullanıcıların en çok önem verdiği alanlara, yani hıza, ekrana, kameraya ve bataryaya yatırım yapıyor. Bu akıllı denge, onu kendi liginde çok özel bir yere koyuyor. Sizin için öncelik bu temel ve kritik özelliklerse, küçük eksiklikler gözünüze batmayacaktır. Gün boyu dayanan pili ve inanılmaz hızlı şarj olması da cabası. Sonuç olarak, Vivo X iki yüz F E, gücü, estetiği ve makul fiyatı tek bir pakette birleştiren oldukça dengeli ve başarılı bir akıllı telefon. Amiral gemisi deneyimini daha geniş kitlelere ulaştırma misyonunu başarıyla yerine getiriyor. Eğer bir mobil oyuncu, bir sosyal medya tutkunu, bütçesine dikkat eden bilinçli bir tüketici veya gün boyu telefonunu elinden düşürmeyen yoğun bir kullanıcıysanız, Vivo X iki yüz F E'yi kesinlikle değerlendirme listenizin en üst sıralarına yazmalısınız. O, yeni teknoloji dostunuz olmak için pek çok geçerli nedene sahip. Karar sizin. Umarım bu yolculuk doğru seçimi yapmanıza yardımcı olmuştur. Başka bir teknoloji macerasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.